Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve bir e, halka arza, bir sermaye artırımı, bir de e, tahsisli sermaye artırımına onay çıktığını görmekteyiz. Baktığımız zaman Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzına onay verildiği görülmekte. Mevcut sermayesi iki yüz milyon. Bedelli sermaye artırımı yapmışlar. Toplam altmış yedi milyon beş yüz bin. Bedelli sermaye artırımıyla birlikte yeni sermayeleri iki yüz altmış yedi milyon beş yüz bin e, T L olarak e, gözükmekte. Ek pay satışı on üç milyon beş yüz bin T L. E, satış fiyatı ise on altı nokta otuz sekiz olarak belirlenmiş. Hayırlı olsun arkadaşlar Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. E, bedel sermaye artımına geldiğimiz zaman e, Petrokent Turizm A Ş mevcut sermayesi bir milyon otuz altı bin, yeni sermayesi yirmi dört milyon sekiz yüz seksen üç bin. E, bedel sermaye artımını iç kaynaklardan yirmi üç milyon sekiz yüz kırk altı bin olarak gerçekleştirmişler. Daha doğrusu S P K onay verdi. Tabii ki bundan sonra gerçekleştirecekler ve bedel sermaye artımına biliyorsunuz ki Petrokent Turizm'in hisseleri elinizde varsa e, dağıtıma kadar e, daha doğrusu ücretsiz olarak yararlanacaksınız. E, rüçhan hakkı kullanmak yok biliyorsunuz bedel sermaye artımında. E, Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret A Ş'de de e, tahsili sermaye artırımı var. Tahsis edilmiş. Birilerinin artık kime tahsis edildiyse. Dediğim gibi arkadaşlar Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı kabul edildi. Şimdiden hayırlı olsun. Ee, tabii ki e, Petrokent Turizm ve Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret A Ş için de hayırlı olsun. Şayet incelemek isterseniz de Sermaye Piyasası Kurulu bülteninden detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.